Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Oh. Oh. Kusura bakma Engin, 3 kişilik söyledik.
Peynir alsana Engin'ciğim.
Çok teşekkürler Sofya'cığım.
Kız çiğit. Hani bana peynir?
Orada işte.
Oy! Yok. Bugün sinirlenmeyeceğim hiçbir şeye. Tatil günü ya değil mi? Bugün pazar. Gençler kendi aralarında eğleniyorlar. Sanki aman. Oy oy oy. Bu ne ulan? Bu ne? Yok. Ben yemenimi bozdum.
Yavuz dur, sakin ol, nereye?
Ya baba ne olursun yapma ya.
Yavuz gitme.
Ya nereye gidiyorsun?
Yavuz.
O ne oluyor ya?
Ulan zibidi. Asıl size ne oluyor lan? He? Tekerlekli disko musunuz lan siz? Millet güzel bir pazar sabahı geçirmek için çoluğuyla çocuğuyla şuraya gelmiş. İki bardak çayla, iki çatal peynirle kafa dinlemek istiyor. He? Mecbur mu lan herkes sizin çıstak çıstak dumdumunuzu dinlemeye? Hadi dans edelim hep beraber he? Hadi aç sesini, aç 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 aç. Oh! Oh oh oh! Ah, aman! Sina! Gel! Gel! Lan kısın sesini! Kendi duyacağınız kadar açın. Ya da camlarınızı kapatın. Kendi kulaklarınızı eziyet edin. Kafa diye bir şey var ya. Oh be! Hem ayrıca boşuna uğraşıyorsunuz. Bu şekilde böyle dört balta bir arabaya sığıp kız tavlayamazsınız koçum. Tarihte bunu becerebilen yok. Siz hiç. Aa, arabanızdan ne kadar çok gürültü çıkıyor. Hadi biz de hemen binelim, sevgili olalım diyen dört kişilik bir geri zekalı kız grubu gördünüz mü? Diyelim binmeye razı oldular. Ulan kızlar nereye oturacak? Kızlara yer mi var arabada? Geri zekalılar. Dört tane balta dolaşıyorsunuz. Ulan yürü lan. Yürü. Yürü lan Sine. Sine.
Allah'ım sen bu gençlere akıl fikir ver ya Rabbi. Bunların yolu yol değil.
Baba gel. Gel buraya.
Oh. Tatil, pazar, ailemle kahvaltı yapıyorum. Ne bakıyorsunuz? Hadi buyurun yiyin hadi. Hadi afiyet olsun.